Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, hayırlı günler diliyorum sevgili dostlar. Bugün şöyle imanın son derece önemli olduğu hususunda kısaca duracağız. Şöyle ki ömür sermayemiz son derece az ve kısa. Lüzumlu işlerimiz çok fazla. Birbiri içerisine girmiş olan o kadar çok daireler var ki bizim ilişkili olduğumuz. Kalbimizle, midemizle, cesedimizle, hane dairemizle, yani bütünüyle bunların arasında bir ilişki bağımız var bizim. Yani kalben bağlı olduklarımız, mide itibariyle bağlı olduğumuz mevcudat, cesedimiz hakeza onunla zaten iç içeyiz, ondan ayrılmamız mümkün değil. Efendim, hanemizdekilerle ilişkilerimiz var. Yani daireleri biraz şöyle genişletiyoruz. Yani birbiri içerisine girmiş daireler var ve öncelikle kalp dairemiz var. Sonra mide, sonra ceset, sonra hane, yani ev halkı. Eşimiz, çocuklarımız, anamız, babamız, kardeşimiz gibi. Sonra komşularımız var. Apartman sakinleri var. Sitemiz var. Mahallemiz var. Bütün bunlarla ilişkilerimiz var mı? Şüphesiz var. Ve onun dışında şehirle alakamız, bir ilişkimiz var mı? Şüphesiz onunla da var. Ve biraz daha genişletiyoruz. Şehrin üzerinde vatanla ilgimiz var mı? Şüphesiz vatanımızla da var. Evet, oraya ait olan vazifelerimiz var mı? Hepsine ait olan vazifelerimiz var. Evet, vatanımızla, memleketimizle, hepsiyle bir ilişkimiz, bir bağımız var. Sonra daha ne var? Küre-i arz, yani yeryüzüyle de bizim bir bağımız var. Oralarla da ilgili bir takım ilişkilerimiz söz konusu. Sonra nev-i beşer dairesi, yani insanlık. Yani oradan da tutalım. Nereye kadar? Bütün zihayatlar, hayat sahipleriyle bir ilişkimiz var mı? Var.
Evet, dünya yani yeryüzü, efendim güneş sistemi ve buna benzer diğerleriyle ilgili bir vazifemiz, bir bağımız, bir ilişkimiz var mı? Evet, onlarla da var. Evet, demek ki birbiri içerisinde çok çok daireler var ve hepsiyle de bizim bir alakamız, bir ilgimiz var. Yani şöyle düşündüğünüzde demek ki her şeyden önce kalp dairemiz, beden dairemiz, ailemiz, komşularımız, sitemiz, efendim mahallemiz, şehrimiz, vatanımız, memleketimiz, hepsiyle ayrı ayrı bir ilişkimiz, onlarla ilgili bir vazifemiz var mıdır? Şüphesiz vardır. Evet, hepsiyle ilgili bir işimiz, bir vazifemiz var da gerçekten hepsiyle aynı derecede mi ilişkimiz var? Veya öyle olması gerekiyor mu? Buraya bir bakalım isterseniz. En küçük daireden en büyük ve en küçük dairede, yani kalp dairemizde en büyük, en önemli ve daimi vazifemiz var. Yani en küçük dairede en büyük. En büyük dairede ise, yani bir güneş sistemini düşünün, saman yollarını düşünün, yıldız kümelerini düşünün, galaksileri düşünün. Bütün onlarla da ilgili bizim bir şeyimiz var mı, münasebetimiz? Tabii insan olarak var. Yani akıl, hayalle böyle bir noktada bir ilişkimiz var. Ama vazifeye, göreve gelince ise en küçük dairede en büyük vazife, en büyük dairede yani ara sıra belki de hiç olmayacak bir vazife söz konusu olabilir. Yani hayatta mesela aya çıkmak güzel, hoş, ne kadar, yani biz de keşke gitsek. Oradan Cenab-ı Hakk'ın sanat eserlerini şöyle bir temaşa etsek ne kadar güzel olur. Yani ama <laughs> bizim de belirli bir noktaya kadar boyumuz var. Ama tekrar ediyorum, vazife noktasından şimdi bakıyoruz en büyük dairede zaman zaman belki de hiç olmayacak. En küçük dairede, kalp dairesinde, ruh dairesinde, hissiyatlarımızda, duygularımızda, bedenimizde ve aile hayatımızda ise en büyük vazifeler var. O zaman ne oldu?
En büyük dairede en küçük bazen yok. En küçük dairede en büyük vazife ve görevimiz var. Ve o zaman bu işe tam ters orantı diyoruz herhalde. Yani büyükte küçük, küçükte büyük, ters orantı. Şimdi büyük daire ise, yani şimdi şu an itibariyle mesela kendimizi bir tarafa bırakıyoruz. En çok neyle ilgileniyoruz şu anda? Bir bakın isterseniz, düşünün, kendi hayatınızı göz önünde bulundurun. Yani hepinizi tenzih ederim, ben kendi noktamdan bakıyorum. O büyük dairelerin cazibedarlığı var, çekiciliği var kendisine göre. Ondan dolayı da bazen o küçük dairedeki lüzumlu, gerekli, önemli olan hizmeti bıraktırıyor. O malayani, yani bizim herhangi bir şekilde işimize yaramayacak, anlamsız, afaki olan işlerle bizi meşgul ediyor. Çünkü cazibedar, çünkü çekici. Çünkü çekici. Yani mesela şöyle söyleyelim, bir çocuğa benziyoruz bu noktadan. Mesela çocuğa bir elinizde şekerleme var, diğer elinizde de çok önemli gördüğünüz bir kitap var. Diyorsunuz ki bak işte Ayşe, Fatma, Hasan, Hüseyin, bak şunu görüyor musun şu kitabı? Bu kitap çok önemli bir kitap. Al bu kitabı. Bak bunu oku, çok çok güzel şeyler öğreneceksin bundan. Okumayı yazmayı da öğrendin. Haydi şunu. Ama bir diğer elinizde de ne var? Diyelim ki bir şekerleme var. Veya bir oyuncak var. Çocuk hangisine gider? Şüphesiz ki elinizdeki oyuncağa veya şekerlemeye veya çikolataya gider. Şimdi bizim durumumuz da böyle. Yani dış alemdeki çekicilik, cazibedarlık bizi o tarafa doğru yönlendiriyor ve bizi meşgul ediyor. Hatta kendi en büyük vazifemiz ve görevimiz neredeydi? Kalp dairesinde. Yani imanın mahalli olan kalp. İşte o kalp dairesindeki bize şeyi unutturuyorlar, tabir caizse vazifemizi unutturuyor. Ondan sonra diğer taraftaki efendim savaşlar, darplar, efendim terör, tabi bunlar ilgilendiriyor, ilgilendirmiyor demiyoruz yani sonuçta da. Ya efendim siyaset, şu siyasetçi şunu söyledi, bu siyasetçi şöyle cevap verdi. İşte Yani elimizin ulaşamayacağı herhangi bir tarz içerisinde bir fayda sağlayamayacağımız hususlarda bile bakıyorsunuz sürekli kafa yorup duruyoruz. Mesela düşünün kahvehanelerdeki kişileri hepsini tenzih ederim ama genel manada malayani dediğimiz oyunla, oyuncakla sürekli uğraşıyor ve o esnada işte ne bileyim hükümetleri yıkıyor, hükümetler kuruyor, ben olsam şöyle yapardım, sen olsan şöyle yapardın filan, bunun müzakeresini yapıyorlar. Yani ne kadar faydalı olacaklar? Gerçekten yapabilirler mi, edebilirler mi? Aslında belli yani sonuçta. Neyse şöyle diyelim. O dış alemin, ister siyasi alem deyin buna, ister bunun dışındaki harp boğuşmaları, işte Rusya, Ukrayna, efendim diğer taraftaki NATO, Amerika, efendim vesaire vesaire. Şimdi insanın aklı bir noktada bakıyorsunuz oralara takılıyor. Şu haklıydı, şu haksızdı, şu şöyleydi, böyleydi, bir sürü yani zaten bize soran da yok yani sonuçta. Hayır, meselemiz diyelim ki bir siyaset bilimci olsak ve bizim görüşlerimize de belirli bir noktada önem verilse eyvallah. Ama şimdi şöyle söyleyeyim. Bir de bunların kabir ve kabir ötesindeki sualleri de var, soruları da var. Yani verilen aklı, hafızayı nerede, ne şekilde kullandın? Gençliği nerede, ne şekilde kullandın? Cenab-ı Hakk'ın vermiş olduğu rızkı nereden, ne şekilde kazandın ve nereye harcadın? Bakın bütün bunlar önemli. Ve dolayısıyla insandaki aklımızın, fikrimizin, düşüncemizin malayani ve afaki şeylerle mi yoksa ebedi olan hayatla ilgili mi, Cenab-ı Hakk'ın bize vermiş olduğu o mesajları anlamak için mi kullandık? Burası da tabii ki önem arz ediyor. Bazen işte kıymetli olan ömrümüzü, ömür dakikalarımızı, saatlerimizi, günlerimizi, yıllarımızı bu dış alemdeki cazibedarlık ve çekicilik yüzünden o tarafa kayarak zayi ediyoruz. Yani mahvediyoruz. Şimdi bazen de bu harp boğuşmalarını merakla takip edince insan, yani bizim dışımızda, ülkemizin, memleketimizin, vatanımızın dışındaki harp boğuşmalarıyla şöyle bir onları düşündük mü, bu sefer de belirli bir noktada insan ister istemez bir tarafa taraf oluyor.
Diğer tarafın karşısına çıkıyor. Ve belki de yani taraf olduğumuz tarafın işlemiş olduğu zulümlere ortak olabiliyor muyuz? Olabiliyoruz. İşte o noktadan dikkat etmek lazım. Evet, inanın bu cihan harbinden, büyük ne bileyim dünya harplerinden çok daha büyük bir hadise, büyük bir olay, özellikle yeryüzündeki bu hakimiyeti amme dediğimiz egemenlik davasından çok daha önemli bir dava özellikle Müslümanların başına açılmış. Eğer bu davayı kaybedecek olursak Allah korusun hiçbir şey, hiçbir dünyanın hiçbir kuvveti ve kudreti bizi asla kurtaramaz. Yani eğer bu davayı kazanmak için denilse ki Almanların, İngilizlerin, Amerika'nın, Japonya'nın, Çin'in, süper güçlerin kuvveti ve serveti bizde olsa ve dahi aklımız başımızda olsa o davayı kazanmak için tereddütsüz sarf ederdik. Niye? Şundan dolayı. Nedir bu dava? Önce bir davayı bilelim. Kısaca onu geçeceğiz. Yani insanların çok meşhurları ve ünlüleri olan ve nev-i beşer dediğimiz insanlığın yıldızları ve mürşitleri manasında olan peygamberler, evliyalar, asfiyalar ve diğerlerinin ittifakla, oy birliğiyle, karar birliğiyle söyledikleri şey şu. Bu alemin sahibi olan, bu kainatın yaratıcısı olan ve mutasarrıfı olan, tasarruf edicisi olan Cenab-ı Hak binlerce defa ahdetmiş ve vaat etmiş. Vaat etmiş ve söz vermiş. Onun sözlerine istinaden bir kısım kişiler görmüşler ki herkesin imanının karşılığında mukabilinde bu zemin yüzü kadar, yeryüzü kadar bağlar ve kasırlarla süslü ve baki <clears throat> daimi bir tarla ve mülkü kazanmak veya kaybetmek davasıdır. Bu böyle bir dava. Yani böyle 3 kuruş 5 kuruş kaybetmiyorsun kaybedince. Kazanınca öyle küçük bir şey kazanmıyorsun.
Yani demek ki kazandığımız veya kaybedeceğimiz şey ne? Yeryüzü kadar genişliğinde kasırlarla süslü ve baki. Yani hiçbir şekilde ölüm yok, yok olmak yok. Böyle bir yer, bir tarlayı, bir mülkü kazanmak veya kaybetmek davası bizim başımıza, özellikle Müslümanların başına açılmış. <clears throat> Eğer iman vesikasını, evet iman vesikasını, iman pasaportunu sağlam elde edemezsek kaybedeceğiz. Allah korusun. Yani bunu kazanmanın tek yolu var: iman. Gerçek, sahih, doğru bir iman. Tevhid inancı. Allah'ın varlığına ve birliğine, onun sıfatlarına, onun şe'nlerine, onun isimlerine doğru bir tarz içerisinde inanmak. Evet. <clears throat> Ayrıca nübüvvet dediğimiz yine peygamberlerle ilgili, meleklerle ilgili imanımızın doğru ve tam olması da son derece önemli. Bunlar bu davanın içerisine giriyor. Davayı kazanmak için gerekli şeyler bunlar. Evet, inanın şöyle bir şey anlatılıyor. Bu maddiyunlukla, maddeperestlikle, materyalist sistemle pek çok insan bu davayı kaybediyor. Evet, yani şimdi her şeyi gözüyle gördüğüne inanmak istiyor. Gözüyle görmediği hiçbir şeye inanmak istemeyen maddeperest ve materyalist bir zihniyet. Allah korusun. Yani şimdi bir ifade var. Sadece gözleriyle gördüklerine inananların akılları gözlerindedir. Gözse maneviyattan kördür. Göz. Bakın göz. Aklı görebiliyor mu? Hayır. Acıyı görebiliyor mu? Göz. Hayır. Acıyı hissedebiliyor mu? Hayır. Sadece görür. Efendim, hafızanın ne tarz olduğunu görebiliyor mu? Hayır. Kendi insan ruhunu bizatihi görebiliyor mu? Hayır. Duygularını görebiliyor mu? Hayır. Yani dolayısıyla aslında şu var sevgili dostlar, bizim gözümüzle gördüklerimiz görmediklerimizin yanında bir hiç kalır. O kadar görmediğimiz şeyler var ki.
Şu anda radyo dalgaları, televizyonun dalgaları, sesleri, şunlar bunlar neyi görüyoruz? Yani hava zerresini sadece laboratuvara götürüp orada bakabilirsin. Ama onun dışında sesi bu gözle görmek mümkün mü? Hayır. İşte o zaman şunu tekrar ediyoruz. Sadece gözleriyle gördüklerine inananların akılları gözlerindedir. Gözse maneviyattan kördür. Evet. Ehli keşif ve tahkik. Yani böyle mana aleminde Allah'ın göstermesiyle bizim göremediğimiz şeyleri görenler bu asırda 40 vefattan 40 kişi vefat etmiş. Bunlardan bu davayı sadece birkaç tanesinin kazandığını görmüşler. Sekeratta müşahede etmişler. Tam öldü ölecek derken o onu görüyor ve netice itibariyle imanla mı gitti, imansız mı gitti? Yani dava neydi? Dava ebedi bir mülkü, yani cenneti kazanmak veya kaybetmek davasıydı. Yani biz kazanmak için uğraşacağız tabii ki ve onun için de imanımızı sahih bir iman, doğru bir iman, Kur'an'ın ve sahih sünnetinin ortaya koymuş olduğu iman olarak iyice pekiştireceğiz. Ve neticede onu böyle müsbet bilimlerle, evet, <clears throat> şimdi müsbet bilimlerle de teyit edeceğiz, takviye edeceğiz, güçlendireceğiz, kuvvetlendireceğiz. Böylece o son nefeste inşallah şeytanın desiselerine kulak vermeden Cenab-ı Hakk'ın vermiş olduğu bu emaneti kendisine inşallah teslim edeceğiz. İmanla ve Kur'an'la. Evet, burada kalıyoruz. Cenab-ı Hak imanımızı kamil eylesin, kusuratımızı affeylesin, kendisine kul ve Habibine ümmet eylesin diyorum, dua ediyorum ve temenni ediyorum.